Özellikle ilk videomda çocuklara ve çocuk yetiştirmenin önemine vurgu yapmak istedim. Çünkü yetişkin yaşlarda genellikle bizlerin yaşadığı sorunlar geçmişle bağlantılı oluyor. Belki hatırlamıyoruz, göremiyoruz ama hepimizin hayatı bir kenarından tutmasında ebeveynlerimizin rolü büyük. Çünkü dünyaya ilk gözümüzü açtığımızda yaşamın nasıl bir yer olduğunu sadece onlardan öğrenebilirdik. Nasıl yürüyebileceğimizi, ne yiyebileceğimizi, nelerin tehlikeli olduğunu sadece onlardan öğrenebilirdik. Bazı davranışların cezalandırılacağını, bazılarının ödüllendirileceğini gördük. Bazılarımızın anne babası o kadar duygusal olarak yoklardı ki sadece cezalandırıldıklarında anne babalarıyla bağ kurabiliyorlardı. Bu yüzden yaramaz bir çocuk olmayı seçtiler. Aslında ceza gizli bir ödülü saklıyordu arkasında o çocuklar için. Bazılarımız çocukken takdir edilmek için çok uğraştı ama anne babasından hep daha iyisini yapabileceğini duydu. O çocuk büyüdü ve evde eşini, iş yerinde patronunu, sosyal çevresinde arkadaşlarını sürekli mutlu etmeye çalışan birisi oldu. Bazılarımız çocukken zorluklarla mücadele etmek, güçlü olmak zorunda kaldı. O çocuklar büyüdü, çok temkinli, şüpheci ve güven problemi yaşayan birileri oldu. Kısacası geçmişin yansımaları günümüze bir şekilde ulaştı. O yüzden bizler bunun farkında olarak çocuk yetiştirmeliyiz. Onun kendisini, hayatı, duygularını objektif şekilde tanıyabilmesine olanak sağlamalıyız. Dışarıda güzel bir hayat var. Üyesi olduğumuz bir toplum ve içinde bulunduğumuz güzel ülkemiz var. Eğer güzel insanlar yetiştirebilirsek bu güzel insanların dünyayı daha da güzel bir yer haline getirebileceğine inanıyorum. Bizlerin görevi onları yetiştirmek, onların görevi ise daha da güzel bir dünya yaratmak.